Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte yepyeni bir video ile ve size Minecraft ayarlarımı göstereceğim bir video ile sizlerleyiz. Bugün yanımda kimse yok. Tek başıma size nasıl FPS arttırabileceğinizi göstereceğim. Şöyle bir direkt Skywars'a girelim arkadaşlar. Ben bu ayarları yapmadan önce yaklaşık şu anda mesela 50 FPS falan alırdım. 50-60 alırdım. Şu anda 88-78 falan işte görüyorsunuz. Hatta az önce 110 falandı. Arkadaşlar size böyle %50 falan FPS'inizi arttırabilirsiniz. Böyle bazı thumbnail'lerde görüyorum. 100 FPS'ten 500 FPS'e çıktı falan diye yalan yalan uyduruyorlar arkadaşlar. Ya o 100 FPS alırken tamamen maksimum ayarlardaydı ya da tamamen clickbait'tir. Arkadaşlar size en gerçekçi şekilde nasıl ayarlarınızı yapacağınızı göstereceğim ve ne kadar hatta artacağını da söyleyeceğim. Bu arada neyse. Şu adam bana dalmasın da. Gel bakayım. Aa, pantolonu yere attı lan. Gel bakayım buraya. Selamünaleyküm. Şu lavı al. Tamamdır. Öl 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 öl. Tamam öldü. Biz ölmeyelim yeter. Allah sen nereden çıktın? Arkadaşlar neyse. Biz şimdi Skywars'ı boş <laughs> verelim. Ben direkt ayarlarımı size göstermeye başlayayım. Öncelikle arkadaşlar FPS ile ilgili değil ama size eğer jitter yaparken aim'iniz kayıyorsa. Gerçi benim bazen kayıyor ama o benim bazen şamşırmamla ilgili. Arkadaşlar ayarlar, kontroller, hassasiyet arkadaşlar. Bu hassasiyet çok önemli. Bu hassasiyeti yüzde oynarsanız fazla böyle kenarlara kayar ve jitter yaparken çok fazla aim'iniz bozulabilir. Ben bunu 70'lerde falan tutuyorum. Önceden bunu 40'lara kadar çekmiştim çünkü mouse'un GPS yeri var ya, oraya tıklayınca artıyor, sonra tekrar geriye dönüp azalıyor. Ben bayağı aza çektim onu çünkü böyle yapınca falan fazla kayıyordu. Ben de dedim bunu azaltayım. Minecraft'taki hassasiyeti arttırayım dedim. O yüzden 78'e falan aldım. Siz de böyle kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Jitter atıyorsanız aza çekmeniz mantıklıdır. Arkadaşlar FPS olarak da bu arada bu texture pack'i geçen tanıtmıştım. Bundan bir önceki videodan da izleyebilirsiniz. Gerçi bundan bir önceki video belki çekilişin açıklanma videosudur ama onu da atacağım. Arkadaşlar video ayarları diyoruz. Grafikleri hızlı yapın. Hızlı yaparsanız daha iyi olur. Yumuşak ışıklandırmayı kapatın. Pürüzsüz aydınlatma falan bunlar FPS'i düşüren şeyler. Güzel şeyler ama düşürür yani. Kullanıcı arayüzü ölçeği normal olacak arkadaşlar. Bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama her şeyin <laughs> normali iyidir. Parlaklık, ben parlağa çektim çünkü Skyblock'ta falan bazen lazım oluyor. Bu arada şu texture pack'i kapatsak daha rahat okuyabilirim. Bu arada şu an bütün texture pack'lerimi gösterdim yani.
Şöyle video ayarları nerede kalmıştık? Dinamik ışıklandırmayı kapatın. Gölgeler lütfen performans hızlı. Arkadaşlar gölgeleri ben kapattım zaten, bu pürüzsüz aydınlatmayla falan ilgili bunlar. Detaylar arkadaşlar. Detaylarda istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama çoğunu kapatmanızı tavsiye ediyorum. Ben bulutları açayım ya. Bulutlar güzel. Texture pack'te falan bulutlar güzel oluyor. O yüzden açtım. Çok bir fark edeceğini sanmıyorum ama tek bir şeyden çok fark etmez. Siz isterseniz bulutları açın, kapayın, fark etmez yani. Şöyle tekrar detaylara girelim. Bulut yüksekliği, bunu istediğiniz gibi ayarlayın. Bir şey fark etmiyor. Sis başlangıcını olabildiği kadar uzakta yapın. 0.8 yapın yani. Sonra video ayarları diyelim ve görüş mesafesi. Bunu bilgisayarınızın performansına göre ayarlayın. Yani mesela siz 100 FPS'te, yani 150 FPS'te 50 FPS arası alıyorsanız bunu 8'de normalde tutmanız iyi. Max kare hızını sınırsız yaptım ama siz bunu zaten çok almama gerek yok diyorsanız böyle 180'e çekin, 150'ye çekin falan filan, çok fark etmez. Ben sınırsız da tutuyorum, bir şey olmaz yani. Ama şöyle bir şey biliyorum, bu işlemciden biraz daha fazla yediği için ben şunu direkt şöyle 170'e çekeyim, tamamdır. Sarsılmayı gösterip kapatın. VBO'lar açık kullanın. Bulutları farklılaştır açık. Yani bunu kapatırsanız daha iyi FPS olabilir ama yani bu texture pack'inizin bulutları farklılaştırmasıyla ilgili. Bunu ben açtım. Çünkü texture pack'lerdeki bulutları seviyorum. Bu arada bir tane daha gireriz birazdan Skywars. Değişken bakış açısını açık yapın. Bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama siz yapın işte. <laughs> Kaliteleri böyle ayarlayın. Ben böyle yaptım. Şimdi hepsini gösteremem. Performansta böyle yaparsanız güzel olur. Sisli dünyayı kapatın ya. Kapatın. Bence kapatın. Açık kalmış. Hızlı hesap falan bunlar. Diğer diyelim. Lag ölçer. Ha, bunlar galiba şey, Riceland'le gelenler. Dur lan, ışınlanacağız. Arkadaşlar Silent performans ayarlarını da ben böyle normale çektim. O da kendileri bir şey ayarlıyor ama nereden ayarladığını bilmiyorum. Silent kozmetik. Aa dur lan, bu şey alakası yok. Siz bunu istediğiniz gibi yapın yani. Mod ayarlarında şöyle FPS göstergesini açık yapın ki bunu ne kadar artıp ne kadar azaldığını görebilin. Şu an benim bilgisayarım kötü. Yani iş bilgisayarı, laptop bir de. Bu fiyata bir Masaüstü bilgisayar ve oyuncu bilgisayar olsaydı herhalde şu an 500-600 falan alacaktım ama oyuncu bilgisayarı değil, başka şeylere önem verilmiş bu bilgisayarda. O yüzden bu kadar iyi FPS alamıyorum ama bundan önce mesela ben lobide 20, 16 falan aldım hatırlıyorum. Şu an 33 alıyorum. Arkadaşlar size dediğim gibi böyle Allah dur lan, iki kişilik girdik. Bir tane daha solo Skywars girelim ve videoyu bitirelim. Şöyle hop girdik. Muhafız alayım ben. 108 FPS benim şu an çok iyi yani. 122, 118 falan çok sevdim yani. Hop. Şunu at. Aa, bir dakika. Şey kullanmayı unuttuk. Neydi? Texture pack açmayı unuttuk. Neyse boş ver. 3 tane elmas zırh çıktı. Ben ne yapayım bunları be? Tamamdır. Şöyle git. Hızlı yol yapalım. Tamamdır. Atla. Gel. Allah, ne oluyor? Bu adam iyi rekt atıyor, bir dakika. Abi adam oltayla neler yapıyor? Hack'e bak lan. Bir dakika. Sen kesin hacksin. Ben sana bir şey diyemem şu anda. Burayı görmediniz. Tamam, bu Skywars'ı aslında biz oynamadık yani. Boş verin siz bu Skywars'ı. Ya en sevmediğim harita geldi şimdi. Ben bu haritada pek oynayamıyorum. Oğlum videodayken ben Skywars oynayamıyorum. Video dışında ne kadar güzel oynuyorum ben onu da anlamadım. Hop, meşe ağacı tahtası. Şunu da açalım. Ya bak, şunun yerine bir elmas zırh versen çok daha güzel olurdu mesela yani. Neden bir daha elmas pantolon veriyorsun ki? Lavı kullanırız. Yayı şöyle çek. Biri ender attı galiba. Hop. Şöyle direkt atlayalım. Çok güzel. Selamun aleyküm. Allah, yaktık, tamamdır. Aa dur. Adam bize daldı, adam bize daldı, adam bize daldı. Seni de yaktık. Kendimiz de yandık galiba, bilmiyorum ama. Şöyle lavamızı geri alalım. Şunu öldürdük zaten. Adam bize gelecek. Arkadaşlar burada FPS'inizi arttırmak istiyorsanız texture pack'iniz de önemli. Onu FPS arttıran texture pack videomdan da yükleyebilirsiniz. Yani onu bundan sonra yüklerim ama. Doğru ya. Şöyle Allah bir yan be kardeşim be. Abi yok, bu harita benlik değil. Zaten şu anda oynayamıyorum Skywars. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu ayarları yaparsanız iyi bir şekilde FPS'iniz artar, onu da söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.